otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Türkiye'nin dört bir yanında bayram konserleri düzenlendi. İzmir'de Mert Demir, Adana'da Yaşar, Muğla'da Manga, Burhaniye'de Demet Akalın, Kütahya'da Melek Mosso, Dikili'de Pinhani, Beylikdüzü'nde Zeynep Bastık sahne aldı. Beylikdüzü'nde Zeynep Bastık, Foça'da Buray verdikleri konserlerle otuz Ağustos Zafer Bayramı'na renk kattı. Tüm il ve ilçelerde yüzlerce konserde şahane görüntüler oluştu. Ata Demirer de otuz Ağustos'ta Antalya Açık Hava Tiyatrosu'nda yaz turnesine devam etti. Demirer sahnede Türk bayraklarını dalgalandırdı. Ünlü komedyen dakikalarca ayakta alkışlandı. İzmir Fuar Çim konserlerinde sahneye çıkan Mert Demir de on binlerce İzmirli ile birlikte bayramı kutladı. Demir konserin bir bölümünde İzmir Marşı'nı Dev İzmir Korosu'yla birlikte söyledi.